Trendyol Süper Lig'de altıncı haftada Gençlerbirliği Eyüpspor karşılaşmasına başlıyoruz sayın seyirciler. Yine en iyi oyuncu zorluğunda. Eyüpspor bizim için ciddi bir rakip değil ama olabildiğince farklı galibiyet hedefliyoruz. Gördüğünüz gibi Eyüpspor'a Sports Park adında ilginç bir stadyumu vermiş. Yani benzer bir durum Alanyaspor'da da var. Yani Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın veyahut da Trabzonspor'un o kaliteli stadyumları oyunda yer almazken böyle takımlara böyle alakasız stadyumların tahsis edilmesi cidden saçma bir durum. Yani umarım bir an önce bunun üzerinden bir düşünülüp geçilir. Yine aynı şekilde diğer videolarda da söylediğimiz gibi UEFA liglerinin yer alması, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi tüm oyuncular için heves yaratan bir durum. Yani ligin oynanmasının başlıca sebebi bunun yer alması bence.
Herkese merhaba. Gerçekten harika bir günde birlikteyiz. Renkli tribünler ısınırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümsemeler var.
Herkes lig şampiyonu olabiliyor artık. Yani kimse lig şampiyonu olmak için oynamıyor.
Moraller yüksek. Beklentilerse iki takım için de oldukça büyük.
Avrupa liglerini bekliyor. Umarım yetkililer sesi duyar derken ilk düdükle birlikte Eyüpspor maça başladı.
Yer maçlar gürültü maçın tonu çoktan
Şimdi sol kanatta boşluk. Mehmet Yam. Emre Akbaba. Döndü oraya, savunma araya girdi. Şimdi Kunde uzaklaştırdı topu.
gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Kafa vuruşu geriye doğru. Şimdi Heung-min Son. Heung-min Son topla ilerliyor.
İlerleme
Heung-min Son önünde boşluk yaratabilecek mi? Çekti sağına. Bir orta.
son
Vuruş savunmadan döndü.
yerde diyor.
Oyuncular yerde. Hakem devam ettiriyor oyunu. Şimdi Serdar Gürler.
Söz konusu Roberto Baggio olunca taktik analizi anlamsız kalıyor bence.
Uzun oynadı. Emre Akbaba. Deniz Dragöş. Araya girdi savunma. Alexis McAllister.
Doğrudan zor bir isim olmasına rağmen karşılaştığı
McAllister'dan sola doğru Heung-min Son yakalayamıyor.
farklı bir tutku, zihniyet ve ruhla oynuyor. Ondan sonra birçok büyük isim görmüş olsak da İtalyan futbolunun gerçek prensi hala o.
Serdar Gürler. Emre Akbaba.
Emir
Emir Ortakaya'dan Umut Bozok'a. Umut Bozok pasını verdi Mehmet Yam'a. Kayarak müdahale başarısız. Mehmet Yam kaleciyle karşı karşıya. Mehmet Yam vurdu, gol. bir sıfır öne geçiyor Eyüpspor
Bildiğin tek başına inanılmaz soğuk.
Gençlerbirliği karşısında.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan
Acaba farka gider mi Gençlerbirliği derken daha maçın henüz başında Eyüpspor öne geçiren golü buluyor Mehmet Yam'la.
olmadı.
Umut Bozok'un pası, kayarak müdahalenin başarısızlığı ve Mehmet Yam kaleciyle karşı karşıya pozisyonu bitiriyor.
Düdükle beraber santradan başlıyor Gençlerbirliği. McAllister, Costacurta. Sola oynadı Heung-min Son. Çalımını attı, geçti şimdi. Baggio'ya doğru. Baggio'dan Costacurta'ya. Costacurta. Uzun orta. Savunma araya girdi. Top Gençler Birliği'ne yeniden. Sol tarafta yeniden Costacurta. Pasını verdi. Daracık alandan geçti pas. Vuruş. Direkten döndü.
Neymar topu korumakta görevli.
Neymar'ın vuruşu direkte takılıyor. Şimdi kontratak yakaladı Eyüpspor. Costacurta takip halinde, sert bir faul. Kaleciyle karşı karşıya. Kırmızı kart mı gelecek? Evet, oyuncu yerde kıvranıyor. Hakem geldi, kırmızı kartı gösteriyor Costacurta'ya.
Evet.
Gençlerbirliği maça on kişi devam edecek.
Akıyor. Hiç şüphe yok. Hakem pozisyonu kasti faul olarak değerlendirdi. Şimdi düşününce diğer seçenekler vermek.
Burada kalecinin önde olduğunu görüp gol fırsatını vermemek adına kendini feda ediyor Costacurta. Şimdi Kerem Demirbay topun başında. Vuruş barajdan döndü. Top Neuer'de. Evet, Umut Bozok'un da tedavi gördüğü haberi geldi şimdi. Orta alanda Baggio'ya doğru oynadı. Baggio sağ tarafa pas geçmiyor.
Emre Akbaba.
Şimdi Emre Akbaba sağ tarafa Deniz Dragoş. Önünde boşluk. Dragoş. Evet, araya girdi şimdi McAllister.
Açığa çıktı ama
Yeniden Eyüpspor'da top.
karşılaşmaları olmayacak.
Ve tekrar kötü pas geldi. Şimdi Heung-min Son.
Bir pas geldi.
Baggio'ya doğru. Baggio pasını verdi. Forlan vuruşu gerçekleştiremeden savunma araya giriyor.
Oldukça baskılı bir oyun oynuyor.
Şimdi Kerem Demirbay.
Yapıyorlar.
Top Eyüpspor'da kaldı. Mehmet Yam.
Çok tercih ediliyor.
Tekrardan aldılar yaptılar.
Bu oyunu tüm maça oldukça zor.
Mehmet Yam. Pas geçmedi.
Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız.
Yeniden Kerem Demirbay. Ortaya doğru.
Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay değil.
Deniz Dragoş. Deniz Dragoş. Bir ver kaç. Evet, önde boşluk.
Gerçekten zor bir iş.
Umut Bozok aldı topu.
Başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor.
Fırsat yaratabilir. Savunma araya girdi. Topu uzaklaştırıyor Roberto Baggio. Taç kullanacak Eyüpspor. Evet. Kırmızı kart gören Costacurta'yı alandan uzaklaştırıp sol tarafa Bastoni'yi çekiyoruz. Bek olmayacak şekilde. Şimdi McAllister'ı da pozisyonunu bozmadan birazcık daha geriye çekiyoruz. Ve oyun bu şekilde kaldığı yerden devam edecek. on kişiyle maçı tamamlamaya çalışacak Gençlerbirliği. Şimdi araya girdi McAllister. Sol tarafta boşluk. Roberto Baggio pasını verdi Diego Forlan'a. Forlan kaleciyle karşı karşıya. Sol ayak vuruş. Kaleci kurtarıyor. Griezmann ve gol! Griezmann Forlan'ın vuruşunda kaleciden topu değerlendiriyor ve golü buluyor.
Göğsünü kabartacak.
Tabii bu noktada Forlan'ın vuruşunun bir nebze kendi klasına yakışmadığını da söylememiz gerekiyor.
Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Kahraman kaleci nihayetinde başarılı.
Sağ ayakla plase vursa yüzde yüz gol olabilecek bir pozisyon.
İnanılmazın farkında.
Sol ayak vuruşunda kaleciden dönüyor ve Griezmann bu fırsatı değerlendiriyor.
Bu davranabildiği için kesinlikle hak etti.
Bir önceki maçta Griezmann'ın asist ile hat-trick yapışından bahsetmiştik. Şimdi golle açıyor hesabı Griezmann. Evet, tekrar tekrar görüyorsunuz Baggio'nun harika arapası, Forlan'ın kaleciyle karşı karşıya vuruşu ve Griezmann'ın tamamlayışı. Santra'dan başlıyor yeniden Eyüpspor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Beraberlik geldi yirmi sekizinci dakikada maça.
Gelgitli bir mücadele izliyoruz. Bence beklentilerin ötesinde bir maç.
Evet, bir top kaybı. Şimdi Forlan'dan Griezmann'a, kaleciyle karşı karşıya. Griezmann ve gol! Çok geçmeden ikinci golü buluyor Gençlerbirliği Griezmann'la.
Geri dönüşlerini tamamladılar.
Griezmann'dan bir resital, resital izliyoruz.
Için çok kolay. Her zamanki gibi özel bir form yakaladı. Evet, ne yapmak istediğini baştan beri biliyordu. İçgüdülerine güvenmenin mükafatını aldı. Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Evet, psikolojik olarak çökmüş durumda Eyüpspor. Orta alanda top kaybı sonrası Forlan'ın arapasında Griezmann kaleciyle karşı karşıya bu fırsatı yine değerlendiriyor.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Santra'dan başladı yeniden Eyüpspor.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Şimdi tekrar pas hatası derken top yeniden Eyüpspor'da kaldı.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane gol geleceği.
Orta alanda Eyüpspor geliyor Kerem Demirbay'la. Şimdi Deniz Draguş'a doğru topu kapıyor Heung-min Son.
Baggio topu sahip.
Roberto Baggio topu kaptırdı.
Serdar Gürler oyunu iyi açtı.
Üçgeni kurdu Eyüpspor. Tekrardan Deniz Draguş. Pas denemesi geçmiyor. Heung-min Son. Sağ tarafa doğru Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Şimdi sağ tarafa oynadı iyice.
Şimdi Antoine Griezmann.
Griezmann kayarak müdahale başarılı.
Müdahaleden şikayetim yok.
Top Mame Thiam'da.
Sertti ama yerindeydi.
Mame Thiam. Sol kanattaki boşluğa oynadı Mame Thiam.
Kerem Demirbay boşa çıkmayı başardı.
Ve top taca gidiyor. Kaleciye kadar geldi top. Şimdi sol kanatta boşluk. Baggio Trivela arapasını uzattı. Şimdi Heung-min Son boşluk buldu.
Heung-min Son'da top.
Heung-min Son bir pas.
Beş.
Griezmann ve gol!
Şu neşeye baksana.
Boşluğu iyi değerlendiriyor Griezmann ve üçüncü golünü buluyor.
İşte bu yüzden seviyorum.
Henüz ilk yarının son anlarına gelirken.
Maçın davetini keyifle kabul ettiler. Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla Sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Heung-min Son'un asistinde Griezmann üçüncü golünü buluyor ve arkadaşına teşekkürlerini iletiyor.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Kaleci vuracak mı diye beklerken Heung-min Son asisti bırakıyor sağ köşeye doğru.
Fark iki oldu. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Eyüpspor yeniden başladı santrayla. Şimdi sol kanatta boşluk yakaladı. Mehmet Yam topu kaptırdı.
Etkileyici adımlar.
İleriye doğru top taca gidiyor.
Bu seferlik izin vermedi.
Eyüpspor hücuma devam edecek.
Kemik seslerini duyar gibiyiz.
Evet, pas denemesi geçmedi. Uzun oynuyor Alexander Arnold'a doğru.
Olursa bir şans doğabilir.
Alexander Arnold kapamadı. Kaleciye kadar döndü. Marcus Philipp.
Robin Yalçın.
Şimdi sağ tarafa mı oynayacak derken Deniz Draguş'un önünde boşluk. Deniz Draguş koştu ceza sahasında. Pasını verdi Umut Bozok. Kaleciye karşı karşıya vuruş ve gol! Tam psikolojik olarak çökmekte derken Eyüpspor için Umut Bozok'la ikinci golünü bulup umutlarını yeniden canlandırıyor Eyüpspor.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Deniz Draguş'tan sabırlı hücum, orta kısma ceza sahasında Umut Bozok'la buluşturuyor topu ve Umut Bozok da bitiriciliğini konuşturuyor.
Mükemmel bitirdi. İçine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın. Spor maça dönmek için büyük bir adım attı.
Şimdi Bacho topu kaptırdı.
Takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Artık ilk yarının son anlarındayız.
Tribünler de öyle. Tam gaz devam.
Kerem Demirbay'dan Mehmet Yam'a. Ondan Umut Bozok. Kaleciyle karşı karşıya yeniden vuruş. Direkte patladı. Direkte patlıyor.
Şimdilik geçti.
Umut Bozok'un bu kritik şutu.
Son saniyelerinde
Herkes gol oldu diye bakarken direkt izin vermiyor.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Hakemin düdüğüyle ilk yarının bitiş kısmını gerçekleştirdik.
Nasıl oynanması gerektiğine dair bir ders veriyorlar resmen.
üç iki Gençler Birliği üstünlüğü var.
on kişi kaldıktan sonra rakibini çok iyi kapattılar. Çok etkileyici bir performans. Odaklı ve disiplinli bir performans gösteriyorlar.
Evet, Gençlerbirliği ile birlikte ikinci yarıya başlıyoruz.
Fark
Pas hatasıyla başladı Gençlerbirliği. Şimdi önünde boşluk. Tekrardan Mehmet Yam. Kaleciyle karşı karşıya vuruş ve gol!
durum yeniden muhteşem bir karşılaşma.
İkinci yarıya başlar başlamaz kaldığı yerden devam ediyor Mehmet Yam'la Eyüpspor ve beraberlik geliyor maça.
Ruh ortaya koydular. Heyecanla başla tutunan takımları seviyoruz. Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti. Peki bu sakinliğe ne diyeceksin? Kalecinin dik durarak baskı çalıştığını gördük ama eforları hiçbir işe yaramadı.
McAllister sol oynadı, geçmiyor. Şimdi Bastoni.
Ve ikinci golünü atıyor.
Heung-min Son. Heung-min Son önde boşluk. Heung-min Son çalım denedi. Heung-min Son vuruş. Son anda savunma araya girdi. Bir anlaşmazlık. Yeniden savunmanın kontrolünde top.
Kaleciyi de kurtarmış. Muhteşem bir savunma performansı.
Kerem Demirbay topu kaptırdı.
Neymar aldı topu.
Şimdi Neymar. Ara pası Forlan'a. Forlan vuruş ve gol!
İşte bu kadar.
Diego Forlan da farkını konuşturuyor ve elli ikinci dakikada öne geçiren golü atıyor.
Daha ne yapılabilir ki? Resmen bu iş için doğmuş. Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Burada Forlan açıyı bulduğu anda vuruşu yapıyor ve golü buluyor.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Tam bir kararlılık gösterisi izliyoruz. Rakip artık dikkatini koruyup disiplinli bir futbolla işi bitirmeye odaklanmak istiyor olmalı.
Mehmet Yam. Mehmet Yam çalımını attı. Kerem Demirbay'a doğru gönderdi. Araya girdi Kunde.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Can sıkıcı bir durum.
Şimdi pas hatası yeniden.
Rakic
Kerem Demirbay yakalayabilir mi? Top out'a gidiyor. Neuer kullandı.
kaleciden başarısız bir atış.
Kafa vuruşu kötü. Şimdi sağ tarafta Deniz Dragoş. Önünde boşluk. Pasını verdi. Kerem Demirbay. Vuruş son anda Neuer. Bir vuruş daha dışarıda.
Zaman doldu.
Herkesi heyecanlandırıyor ama golü bulamıyor Eyüpspor.
Tehlike artık pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Yine bir ileriye doğru vuruş. Yine bir hata Neuer'den. Şimdi Mehmet Yam çalımlarla ilerledi. Sol tarafa doğru. Vuruş savunmadan döndü. Uzaklaştırmaya çalışıyor.
Alexander Arnold.
Şimdi Alexander Arnold.
Karşı atak gelir mi?
Alexander Arnold uzun oynadı.
Çok önemli bir müdahale.
Savunma araya giriyor. Emir Ortakaya, Emre Akbaba. Şimdi Kerem Demirbay'a doğru.
Draguş.
Pas geldi Deniz Draguş'a. Pasını verdi, araya giriyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Bastoni ve korner.
Ve korner.
Umut Bozok çıktı.
Değişiklik zamanı.
Metehan Altunbaş girdi Eyüpspor'da.
Değişikliği yapıyor. Umut Bozok golünü attı. Şimdi de kenara geliyor.
Şimdi Kerem Demirbay ortaladı.
Çok güzel fırladı.
Son anda kaleci Neuer ve bir korner daha.
İşini garanti
Tehlikeli ataklar Gençlerbirliği kalesi önünde Eyüpspor'dan.
Kafa. Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Hemen oynadı şimdi. Bir orta denemesi. O da geçmiyor. Savunma araya girdi. Kunde. Geriye döndü McAllister. Şimdi Bastoni.
Bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Kunde. Sağ tarafa doğru oynadı Alexander Arnold. Ara pası Griezmann'a doğru.
Gitgide daha iyi izleyeceğiz gibi görünüyor.
Griezmann yakaladı, şimdi önünde boşluk. Griezmann içeri sokuldu. Griezmann vuruş. Son anda kaleci ve gol!
Baggio, Baggio, İtalyan Baggio, İtalyan Baggio, gol!
Griezmann'ın vuruşunda kaleciden dönen topu bu sefer Baggio tamamlıyor.
Fark iki. Onlar için her şey yolunda. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor. Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Burada Griezmann sağ kanattan kaleye kadar sokuldu. Plase vuruşu son anda kaleci ve topu önünde bulan Baggio bu fırsatı affetmiyor.
Şimdi değişiklikler için ana ekrana geldik. Yorulan Griezmann yerine burada bakıyoruz. Messi oyuna giriyor. Darwin Nunez, Roberto Baggio yerine sol tarafa doğru ve Harry Kane, Diego Forlan yerine oyuna giriyor. Neymar yerine burada Mbappe oyuna giriyor. Son değişikliği de ilerleyen süreler için elde tutuyoruz.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı. Şimdi işler değişti.
Mehmet Yam yine önde boşluk.
Karşılaşmanın nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Mehmet Yam ortaya doğru oynadı. Çalım denedi. Ve offside kararı geliyor Eyüpspor için.
Ve yardımcı hakem
Mehmet Yam'ın pasında. Uzun oynadı Neuer. Şimdi top Messi'de kaldı.
boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Messi'den Mbappe'ye doğru. Mbappe önüne aldı. Mbappe ters vuruş. Bir vuruş daha.
Ah, direkte patlıyor.
Direkten mi döndü yoksa kaleciden mi gitti?
Her şey farklı olabilirdi. Gözlerinden her şey anlaşıldı.
Bakıyoruz hemen. Mbappe sağına çekse harika vurabilecekken yine zoru denedi. Burada kaleciden dönen topu Nunez tamamlamaya çalışıyor ve top out'ta. Emir Ortakaya.
Mujakic.
Nihat'a doğru. Kerem Demirbay uzun oynadı.
Kullanabilecekleri seçenekler var.
Deniz Draguş'a araya girdi savunma.
Tabii isterlerse.
Top Neuer'de. O da uzun oynadı. Şimdi pas Mbappe.
Mbappe aldı topu.
Mbappe yeniden mi deneyecek? Mbappe!
Mbappe!
Kalenin üstünden yakın mesafede dışarıda Mbappe'nin vuruşu.
Düpedüz talihsizlik. Neredeyse herkes gol geliyor sandı.
Bir türlü güvenli farkı bulamıyor Gençlerbirliği.
Ben Art arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Şimdi Robin Yalçın. Riskli paslar.
Marcos Felipe topu uzaklaştırdı.
Kaleciden ileriye doğru. Şimdi Darwin Nunez. Ara pası Harry Kane'e.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Harry Kane.
Top şimdi Harry Kane'de.
Vuruş denedi. Savunmadan sekti, korner.
Koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar. Kane bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Şimdi Messi topun başında açtı ortayı. Alexander Arnold'a doğru. Alexander Arnold! Ve yine savunmadan döndü, korner.
Yeniden Messi.
Korner bu.
Şimdi köşe vuruşunu kullandı. Orada Harry Kane.
Emir orta uzaklaştırmayı başarıyor.
Araya girdi savunma. Mbappe topa doğru koşuyor. Mbappe yakaladı topu. Verdi pasını Alexander Arnold'a.
İlginç bir gol geldi.
Arnold.
Başarılı hakimiyet.
Pas açısı arıyor.
Vites yükseltiyor.
Alexander Arnold içeri sokuldu. Bir orta. Vuruş. Kalenin yanından dışarıda Darwin Nunez kaçırıyor.
Maça noktayı koyabileceğini çok iyi biliyordu.
Şimdi sol kanatta Mehmet Yam. Yine boşluk buldu.
Daha iyi paslar gördü.
Ortaya doğru ara pası geçmiyor. Bastoni. Kunde. Alexander Arnold.
Alexander Arnold da
Evet, ayak koydu, kaptı Mehmet Yam. Şimdi yine pas denemesi geçmiyor.
çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
McAllister'dan Messi'ye.
Kontra atağa başladı
Messi ileriye doğru. Harry Kane kapabilecek mi?
Robin Yalçın uzaklaştırmayı deniyor.
Savunma kafayı vurdu. Top taca doğru gidiyor. Evet, çizgiyi de yakaladı.
Atakları şimdilik sona erdi.
Şimdi ileriye doğru oynadı. Araya girdi Mbappe.
Yeni bulamadı.
Şimdi pası Messi'ye.
Sağ oynuyor.
Sağ kanat oynadı Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Bir ortada vuruş. Yine kalenin dibinden dışarıda.
Veremedi. Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Alexander Arnold'dan harika ortalar. Fakat bitiricilik şu an için zayıf kalıyor.
Eyüpspor hocası değişiklik için oyuncuyu ısınmaya gönderdi.
Artık maçta son anlardayız.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı.
Bu noktada bir geri dönüş olacağını, bir sürpriz olacağını sanmıyoruz.
Yorgunluğu oyunda oldukça yansımaya başlamıştı.
Fakat Gençlerbirliği bir gol daha bulabilir.
Stepanenko. Serdar Gürler.
Şimdi sağ kanattan atağa çıkıyor Eyüpspor.
Kurtulmayı başardı.
Pasa müdahale geldi savunmadan.
Bakalım hangi takımda kalacak?
Tekrardan Darwin Nunez.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Kafayı vurdu Bastoni. Uzun oynadı. Şimdi Harry Kane'e doğru. Harry Kane. Alexander Arnold oynadı. Ondan Messi'ye.
Lionel Messi'de top.
Messi. Önde boşluk. altı dakika uzatma verdi.
Güzel bir pas geldi.
dördüncü hakem.
Çok güzel bir top.
Şimdi Alexander Arnold. Bir ortada. Vuruş. Ve yine direkte patlıyor. Resmen orada ağaç olsa çarpsa gol olurdu denecek pozisyonda.
Ve top uzaklarda.
Değerlendiremiyor Darwin Nunez. Mehmet Yam.
Kerem Demirbay.
Tekrardan Mehmet Yam'a doğru. Sol kanatta boşluk. Pasını verdi. Evet, boşluk yakaladı. Metehan Altunbaş. Halil Akpınar. Kaleciyle karşı karşıya. Vuruş Neuer.
Olacak. Müthiş bir
Tekrardan araya doğru vuruş ve gol.
buluşturuyor.
Eyüpspor dördüncü golü buluyor Svet Seslar'la.
Son dakikalarda inanılmaz bir gol. Bir sürpriz daha görecek miyiz?
Son anlarda tehlike çanları yanıyor, çalıyor Gençlerbirliği için.
Şimdiye kadar attığı en Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük.
Evet, burada kayarak sert bir müdahale gördüğünüz gibi.
Kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Fakat golü bulmayı başarıyor Eyüpspor.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor. Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Artık saniyeler var.
Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu.
Bir sürpriz istemiyor Gençlerbirliği. Sağ kanada oynadı.
Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Şimdi ileri çıkmaya çalışıyor. Messi bir orta. Harry Kane'e doğru. Harry Kane'den önce savunma. Ve maç bitiyor.
Maç bitti.
beş dört Gençlerbirliği kazanıyor.
Yaşattığı talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler.
Bu zorlu mücadeleyi, bol gollü mücadeleyi.
İnanılmaz bir maçtı. Takım oldukça kenetlenmiş görünüyor.
Eyüpspor her an dönebileceği sinyallerini verdi.
Gerçekten çok güzel oynadılar.
Gençler Birliği'ne kolay lokma olmayacağını gösterdi.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Ve burada Griezmann maçın yıldızı oluyor.
Deplasmanda sona kalan takımlara benzemeyen organize ve kararlı bir oyun oynadılar.
üç golle.
Bu seviyeyi koruyabilirlerse ilerideki maçlarda da bunun gibi performanslar göstermeleri işten.
on şutta beş gol. Maçın adamı Griezmann gördüğünüz gibi.
Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkürler. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle.
Evet, burada da oyuncular dahil tavsiyeleri gördünüz.
Hoşça kalın. Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.
Evet, Mbappe de güçlü ayağı istiyor. Tabii ki vuracağınız zaman doğru ayağı seçmezseniz golü bulamazsınız. Evet, altıncı hafta sonuçlarını görüyorsunuz. Fenerbahçe Galatasaray'ı üç bir mağlup ederek liderlik yarışında önemli bir pay sahibi oluyor. Beşiktaş Kasımpaşa karşısında iki sıfırlık net skor. Trabzon'dan beş birlik harika bir galibiyet. Başakşehir bir sıfırla golü buluyor. Ve liderlik yarışında Gençlerbirliği ve Fenerbahçe aynı puanda. Ardından Beşiktaş, Başakşehir ve Galatasaray takibini görüyorsunuz. Henüz fark yok. Her an sıralama değişebilir şekilde. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.